Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Hemen otobüsümüzü görüyorsunuz. Çift katlı bir Setra almıştık. Ve skinden anlayacaksınız. Van Gölü Turizm skini var. O zaman nereye gidebiliriz? Tabii ki Van'a gideceğiz arkadaşlar. Bugün e, bir yeni terminal açacağız tabii ki. Yeni terminalimiz ne olacak? Van olacak tabii ki. Doğu Anadolu bölgesinde herhalde hiç ofisimiz yoktu. Terminalimiz yoktu arkadaşlar. Şimdi Van terminali yüksek yolcu sayısına sahip çok büyük bir e, terminal anladığım kadarıyla. Kilidini açacağız. kırk beş altında Van terminalimiz, Van ofisimizi artık açtık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız abi? Ben hemen şuradan bir sefer kısmına geleyim. Doğu Anadolu bölgesinde sanırım ilk ofisimiz diyebilir miyiz? Bu neymiş? Antep, bu Güneydoğu, Tokat zaten Karadeniz, aynen. Doğu Anadolu bölgesindeki ilk ofisimizi Van'ı bugün açtık arkadaşlar. Van'a gideceğiz tabii ki. Nereden gideceğiz? Van'a da bugün arkadaşlar Gaziantep'ten gideceğiz. Güneydoğu Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya gideceğiz. Toplam yedi yüz on sekiz kilometrelik uzun bir yolculuk olacak. Hemen saatimizi şöyle bir olsun. Açık havada oynayalım. Bilet fiyatlarımız kırk olsun arkadaşlar. Tabii ki ikram alacağız. Su, e, simit ve çay alıyorum. Onayla diyoruz bunu da. Hava durumumuzu şeyi seçmiştik abi. Setra ile. Çift katlı Setra ile yeni ofisimiz Van'a gidiyoruz arkadaşlar. İlk ofis. Bakın Doğu Anadolu'daki ilk ofisimizi Van'da açtık bugün. Hemen onayla diyorum ve ilk sefer başlayacak şimdi. Gaziantep Van seyahati, Van seferi başlayacak. İyi bir yolculuk olacak. Toplam yetmiş bir bilet satmışız. Çünkü otobüsümüz çift katlı. Bayağı büyük bir otobüs. Doldurduk. Doğu Anadolu'ya gidiyoruz. Doğu Anadolu'nun ilk açtığımız ofisine. Evet, burayı daha önce zaten Gaziantep e, terminalimizi daha önce görmüştük. Bayağı bir aynısını yaptıklarını söylemiştik. Çok güzel olmuştu gerçekten. Şimdi abi ben dışa bir geçeyim. Şu dışarıdan bir tekrar bakın. Abi şu olayın bir gelmesi lazım. Gözünüzü seveyim. Şu terminallerin bir yerlerine e, yıkama yeri yapın. Ya da abi her ya da şöyle olsun, her sefer sonrası otomatik temiz olsun abi bu otobüsler. Ya ben nerede temizleyeceğim bunu? Evet, temiz temiz başlayalım video diyorum ama temiz olmuyor. Bir yere gideceksiniz, temizleyemiyorsunuz. Bir dünya iş. Nasıl? Harika değil mi otobüsümüz? Hadi gidelim abi. Peronda yolcular bizi bekler. Hemen mavi e, böyle bir e, animasyonun olduğu yere gireceğiz. Yolcu alacağız. Van yolcuları bizleri bekliyor arkadaşlar. Aman abi otobüs de var ya, o kadar büyük ki tekte giremedim. Bir de de kameradan da öyle oldu biraz. Abi ben hemen şu içe geçeyim rahatça. Perona girelim.
Hadi bakalım.
Sayın konuklarımız, aracımız kalkma saati gelmiştir.
Hemen muavin. Hemen yolcuların bagajlarını alıyorsun. İn aşağı. Abi aşağı in ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunuyor.
Abi oturuyor anca ya. Anca oturuyor arkadaşlar. Hemen atla diyelim, hızlı bir şekilde yolcularımız binsin. Van Gölü Turizm'le Gaziantep Van seferimizi yapıyoruz. Yeni bir terminal açtık bugün. Van terminalimizi, Van ofisimizi açtık.
Rota oluşturuldu.
Artık yolculuk başlayabilir mi? Muavin gözükmüyor. Abi şu silecekleri kapatalım. Dörtlümüzü de yakalım. Sağ aynamı da açtım. Yolcular bir şeyler isterse ona göre zaten açarız multimedyasını, internetini, tuvalet dahi var biliyorsunuz otobüsümüzde. Otobüsümüz son derece konfor. Allah abi bagaj açık kaldı. Ya abi bu muavin hatırlatmıyor arkadaşlar bak. Hep aynısı oluyor abi. Hep aynısı oluyor. Keşke böyle uyarı gelse. Kaptan bagajları kapattın mı falan diye sorsa mesela, değil mi? Çok güzel olur aslında. Öyle bir şey ilerleyen zamanda gelebilir aslında. Yani kaptan şey muavin bizi ara ara ee, kontrol edebilir ya da ne bileyim eksiklerimizi düzeltebilir. Otobüste klima yok mu? Hemen açıyorum. Hava sıcak malum. Gaziantep'teyiz. Klimamız öyle yirmi dereceye ayarladım arkadaşlar. Aman abi sen niye duruyorsun? Neoplan. Neoplan niye duruyorsun yolun ortasında? Allah'ım yarabbim. Neyse. Abi kısaları açayım şöyle. Muavin burada rezervasyon listemiz var. Yolcuların ismine falan hiç geçmemiş. Muavin tabii ki işler hep yarım yaptığı için bakın liste bomboş. Buraya herkesin adını soyadını kaydetmesi lazımdı. Biletleri kontrol etmesi lazımdı. Hiçbirini yapmamış. Neyse yakında bunu işten çıkaracağız arkadaşlar. Yakında çıkaracağız. Rahat olun siz. Her şey yolunda. Yolculuk iyi başladı. altı yüz yetmiş altı yüz seksen kilometre yolumuz var. Sağdan çıkacağız ileriden. Sollamayacağım o yüzden. Abi ben ne yapayım bak. Gördünüz değil mi ama olanı? Abi sen ne saçma sapan bir araç sürüyorsun transitçi ya. E madem abi böyle lap diye durulur mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Bak sinyal veriyorum hala turuncu giriyor oraya.
Sağdan çıkın.
Aha durduk yere kaza yaptırdı. Yolcular bize tabii ki kızmamış. <laughs> yüz artı diyor. Sıkıntı yok. Şu an için yolculuk gayet konforlu. Onların bir hatası dışında bir problem yok gözüküyor arkadaşlar. Hemen sileceklerimi açayım. Bir cama bir su fışkırtalım. Ay bak gene şey gözükmüyor ya. Ee, su gözükmüyor. Acaba kirli olunca mı gözüküyor sadece? Açıyorum diyeyim. Hemen Wi-Fi'mizi de açtık. Hemen tuvalet de aktif edeyim. Onlar acaba soruyor muydu bilmiyorum. Dur şöyle yapalım. Tuvaleti ben bir kapatayım. İsterlerse açayım arkadaşlar. Öyle yapalım. Şu an için devam ediyoruz. Güzel bir yolculuk oluyor. Setra ile, çift katlı Setra ile yeni ofisimize gidiyoruz. Yeni şehrimize gidiyoruz. Van'a gidiyoruz arkadaşlar. Gaziantep, Van seyahat. Van seyahat ne ya? Van seferi yapıyoruz. Abi biraz dışarıdan biraz izleyelim aracımızı.
Tam bir canavar gibi bir otobüs ya. Abi baksanıza. Çok güzel gözüküyor. Yalnız sağdan e, hemen bir yıkama yapacağız abi. Aracımız oldukça kirli. Bir yıkama şart bu araca. Aman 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 devrilme. Devrilme abi. Aman sakın. Yıkamamızı yapalım. Aracın bu hali hiç güzel durmuyor. Tertemiz olsun. Güzelce yolumuza bakalım. Mazotumuz var zaten. Mazot almaya gerek yok. Hemen şuraya ben bir park edeyim. Biraz daha ileri alalım. Biraz daha mı? Abi ne yaptık? Ha, çok mu gelmişiz? Ben de ileri gidiyorum hala. Abi daha mı olmadı ya? Heh. Abi temizle. Mis gibi olsun. Otobüsümüz beyaz ama hiç beyaz gibi durmuyor arkadaşlar. Zaten gri gibi duruyor. Hatta böyle daha kötü. Ekranları hemen açalım. Hemen açalım multimedyayı. Bakayım açılmış mı? Evet, mavi mavi gözüküyor. Otobüsümüz bir pırıl pırıl olsun. Yolculuğumuzu daha güzel yapalım arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde yapalım. Şu an için henüz bir ee, sıkıntı yok değil mi? Yani birkaç ufak tefek çarpma dışında bir problem gözükmüyor da bizden de kaynaklanmadı. Şu an otobüsümüz off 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 diyoruz abi. Pırıl pırıl oldu gerçekten. Baksanıza. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Vallahi çok güzel gözüküyor. Devam ediyor yolculuğumuz. beş yüz altmış sekiz kilometre kaldı. E, güzelce ulaşacağız. Sorun çıkmayacağını düşünüyorum. Güzel şekilde gideceğiz. Van'a gidiyoruz. Van terminalini göreceğiz beraber. Siz de bu arada ne yapacaksınız? Van'a ulaştığımızda terminali yazarsınız. Ben gitmedim. Van'a daha önce gidenler ya da orada olanlar varsa yazsın bakalım. Van terminali gerçekten ee, orijinal haline, gerçek haline benziyor mu? Ne diyor bu da, müzik açmak istiyor. Tamam, sana bir müzik açalım ya. Yabancı hit, yabancı müzik dinle biraz. Sesi kısalım abi, dur telif yemeyelim ya. <laughs> Bir de onunla uğraşmayalım. Soldan kaptırdım gidiyorum. Üf. Oradan geçerken felaket derecede sallanıyor araç. O bayağı tehlikeli. Radyomuz açık. Yolcularımızın tüm isteklerini yapıyoruz. Van Gölü Turizm iyi yolculuklar diler. Hemen bir anons geçelim arkadaşlar. Abi ben hep bunu şaşırıyorum ya. Niye böyle yapıyorum? Anonsu bir türlü tek seferde bulamıyorum ya. Heh. Ee, şunu geçelim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Biraz çarptık ama o kadar olur arkadaşlar.
Abi şu an ben bir silecekleri kapatayım. Çünkü cam suyu yapıyorum ama cama su gelmiyor. İçeriden gözükmüyor. Biraz bir kirlensin sonra bir deneyelim bakalım. Acaba cam temizken cam suyunu kullanamıyor muyuz? Yoksa bir içeriden gözükmemeyle alakalı bir bug mu vardır nedir bilmiyorum. Bir hem onu da bir görmüş oluruz. Demin çünkü denedim iki kere falan, su gözükmüyor içeriden. Dışarıdan mı gözüküyor yoksa kirli değil diye mi bilmiyorum. Bakacağız. Hadi abi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Az bas ya, tırın yanından geçiyorum. Biraz solla şunu hızlı ya. Sanki altında şey var, at arabası var ya. Geç. Girebilir miyim o araya? Çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Oo, girdim. <laughs> Gördünüz değil mi? Aşırı tehlikeli bir hareket yaptım orada ama hiçbir şey olmadı. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Yolculuğumuz biraz tehlikeli ama sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Çok güzel bir dağlık yoldan geçiyoruz. Buraya daha önce zaten geçmiştik. Çok güzel burası, bu yollar. Bunların daha da umarım fazlaları gelir arkadaşlar. Daha da çok e, şekilde olmasını tabii ki isteriz. Abi araç mükemmel ya. Gerçekten Setra'nın bu çift katlısı harika bir otobüs. Yakında yeni otobüslerimizi alacağız. İstediğiniz otobüslerde yazarsınız yorumlar. Onları da alırız arkadaşlar ne istiyorsanız. Aman abi çarpmadan bir dönelim şurayı da. Biraz dışarıya çıktık ama sıkıntı yok. Şöyle biraz daha zoom'u. Abi bunun bu bu şeyin emülatörün zoom'u çok gıcık ya. Geçen de dedim. Yani BlueStacks'te çok güzeldi bu zoom olayı. Tuş atayabiliyordunuz. Buna tuş atanmıyor. İlla kontrol ve mouse yani tekerleğiyle ileri geri yaptırıyor da gıcık oluyor. Mesela yapıyorum bak aşağı böyle yukarı aşağı iniyor kamera saçma bir şekilde. Ben BlueStacks'te tuş atıyordum. Mesela artıya zoom yapıyordum. Eksiye e, zoom'dan çıkış. Artıya basınca çok güzel şekilde zoom yapıyordu. Bunda öyle olmuyor. Yani yapab- eğer varsa söyleyin, ben mi yapamıyorum ama olmuyor yani. İlla C T R L kontrol tuşuna basmanız lazım abi. Çarptık ya. Neyse ufak bir kaza. Kusura bakma kaptan. Devam. Abi polis de Allah'tan durdurmadı ha. Durdurursam durdurursa bir de onunla uğraşacağız. Yol hızlı bitiyor farkındaysanız. üç yüz doksan dört kilometre kaldı. Artık rampa aşağı saldım. Gidiyorum vallahi. Basa basa gidiyoruz. Vitesten sallasak sıkıntı. Vitesten sallamak problem arkadaşlar. Araç stop eder falan, ne yapacağız? Anlamazsanız gittiniz artık. Frenler taş gibi olur. Direkt girersiniz vallahi. Durduramazsınız. Direksiyon sertleşir falan, ortalık karışır. Hiç gerek yok. Vitesten sallamayın. Vitesten düşük viteste gidin. Aman abi, aman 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 aman. Oo, yine ufaktan sürttük ya. Abi iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Saçma sapan böyle ufak tefek bir e, problem oluyor ya. O canımı sıkıyor tertemiz giderken. üç yüz yetmiş iki kilometre kaldı. Otobüsümüzün durumu neydi abi? Bakayım hemen ben bir.
Abi mis gibi tertemiz ya. Vallahi hiçbir şey yok. Harika. Hiç sorun yok. Yalnız gene orada bir araya girme durumu diyeceğim de oraya girmeyeyim abi. Üçüncü şeridimiz var zaten. Bu ne ya? Kırmızı bir şey. Bana mı öyle geliyor abi? Gözüm mü yanlış? Yo, bak burada bir hata var. <laughs> Gördüğünüz gibi kırmızı bir kırmızı pembeli membeli bir şeyler. E, tekstürde bir öyle problem oluyor. Muhtemelen biliyorlardır. Düzeltirler yeni güncellemelerde öyle bir garip bir şeyler oluyor. Belki anlık bir şeydi, belki hep olan bir şey. Bilmiyorum artık. Düzeltilir. Bunlar basit problemler. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an muhtemelen neredeyiz abi biz? Tünel münel var. Abi normalde burası Bolu Tüneli <laughs> diye hep biz gidiyorduk, söylüyorduk ama buranın şu an Bolu olma ihtimali yok. Gaziantep Van arasında. O yüzden burası da öylesine bir tünel ee, olmuş diyebiliriz. Ben sağ şeride geçeyim abi. Abi makas işi bizden sorulur arkadaşlar. Rahat rahat. Yolcularımızın memnuniyeti gayet iyi. Biraz acıkmışlar. O zaman hemen bir ikram servisi başlatalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Kalk muavin.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Abi muavin oturuyor ya. Muavinin kalkması gerekmiyor muydu <laughs> abi? Nasıl oldu? Ya da hızlı mı kalktı oturdu bilmiyorum ama neyse, ikram servisimizi yapabildik. altmış birdi seksen dört oldu. Biraz karınları doydu arkadaşlar. Bir ikram daha yapar mıyız? Sanmıyorum. Gerek yok abi. Bir tane yeter. Of, iyi girdim araya. İyi girdim valla. Orta şeride geçeyim. Orta şeritte şöyle doksan beş yüz kilometre hızla ilerleyelim. Tünelden çıkacağız. Tünelden sonra zaten ee, biraz hızlanacağım arkadaşlar. Tünelde biraz daha yavaş gitmek lazım. Tünelden sonra yardıracağız, gideceğiz. Şu an kilometre bir anda arttı. Ona bakmayın, düşecek, tüneldeyiz diye öyle oldu. iki yüz ellilere falan düşecek muhtemelen. Ya da iki yüz altmış falan. Aynen iki yüz kırk dörde düştü. Şu an yolculuk problemsiz arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Şimdi bak cam biraz kirlendi. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Birazdan o e, hatta değişim deneyeyim. Yok abi, içeriden gözükmüyor. Bak böyle bir problem var. Şöyle edelim. Abi ben bir düz yola bir gelsin, dışarıdan bakacağım. Cam suyunu kullandığımda cam suyu dışarıdan gözüküyor mu mesela? Hemen deneyelim abi. Aynen bakın dışarıdan cam suyu gözüküyor ama içeriden cam suyu gözükmüyor arkadaşlar. Bu da bir bug'dur. Artık ee, umarım biliyorlardır bunu da. Bilmiyorlarsa da artık öğrenmiş oldular. Yapımcılar görürse bu videoyu falan düzeltirler umarım. İçeriden gözükmüyor cam suyu, dışarıdan gözüküyor.
Hemen abi sol şeride geçeyim. iki yüz kilometre kaldı. Vallahi yedi yüz kilometrelik yol vardı. Nasıl bitti? Yol nasıl geçti? İnanın anlamadım. Çok hızlı ve rahat bir şekilde gidiyoruz. Kaza da az. Birkaç ufak tefek çarptık onun dışında. Sorunsuz bir yolculuk oluyor arkadaşlar. Dışarıdan gidelim. Şöyle daha güzel. Abi olay budur ya. Çift katlı Setra ile yolculuk gerçekten çok keyifli. Yolcular zaten memnun. Değil mi? Yüzdü. Aynen yüz plus artı artısı var bir de. yüzde yetmiş altı açlık seviyesi. Daha aç değiller. Biraz önce zaten ikram servisi yaptık. Abi bunlar çarpacağız ya. Abi orta şerit, sağ şerit bomboş. Herkes soldan gidiyor yavaş yavaş. Aynı gerçek hayat. Hiç farkı yok. Vallahi gerçek hayat aynı. Aman. Aman sakin. yüz on altı diyemedim, sekiz oldu. Ee, Van terminalini merak ediyorum abi. İnşallah gerçeği gibi yapmışlardır. Yani öyle sallamasyon bir şey değildir. Sonuçta Doğu Anadolu'nun en büyük şehirlerinden, e, önemli şehirlerimizden bir tanesi o da. Bakalım göreceğiz. yüz otuz dört <laughs> abi gitgide artıyor ya. Abi gitgide artıyor kilometre. Bir anda doksan seksen yazacak. İyi izleyin şimdi. Bak şurayı geçelim tabelayı. Bir anda seksen diyecek. yetmiş diyecek ya da altmış diyecek, bilmiyorum. Bak <laughs> altmış sekiz öğrendim artık. altmış sekiz oldu. Sağdan çıkacağız. Ah, emniyet şeridiymiş. Ben burayı şerit sandım. Ben orayı şerit sandım. Büyük emniyet şeridiymiş meğerse. Neyse. Gelmek üzereyiz abi. elli altı kilometre kaldı. Van'a geldik arkadaşlar. Doğu Anadolu'daki ilk ofisimiz, ilk şehrimiz açtığımız. Bak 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 abi, tekte dönüyorum ha. Vallahi mis gibi otobüs ya. Gerçekten çok güzel. Yani bu kadar mı güzel olur bir otobüs? Olur arkadaşlar. Olur, olur, olur yani. Çok güzel bir otobüs. Sorunsuz bir şekilde o ka- şeyden bile kavşak diyecektim. Virajı bile döndük ya. Daha ne abi, daha ne. Gayet güzel, kocaman bir otobüs olmasına rağmen hiç böyle şey yapmıyor yani. Abuk subuk hareketler yapmıyor. Gayet güzel bir kullanımı var. Konfor muhteşem, hızı muhteşem. E daha ne olsun ki? Bizim için her şey yeterli abi. Gördüğünüz gibi artık dışarıdan gidelim, içeriye geçmeyeceğim. yirmi iki kilometre kaldı. Van'a geldik arkadaşlar. Doğu Anadolu'nun en doğusuna geldik bugün. Bakalım Van Terminali nasıl yapılmış? Gerçek gibi mi yoksa öylesine bir terminal mi? Sizin yorumlarınıza göre ee, anlayacağız. Tabii ben de şimdi anlarım yani öylesine bir terminalse belli oluyor zaten. Ama özenilmiş bir şeyse tabii oradan da zaten anlayabiliyorsunuz farkı. Dağlar mağlar olmuş burada. Abi sinyalimi verdim.
Varış noktasına ulaştınız.
Vallahi sanki burası gerçek gibi hissettim mi diyemedim, bilemedim şu an. Yani Van Otogar diye özellikle böyle belirtildiği için gerçek olabileceğini düşünüyorum. Yani normalde aynı otogarlardan olsa Yazmazdı herhalde ya. Çünkü şunlar falan bakın, otogar lokantası falan var. Vallahi bilemedim arkadaşlar. Gerçekte böyle mi yani bilmiyorum ama böyleyse de değilse de yorumlarınızı yaparsınız. Artık Van'a ulaştık arkadaşlar. Van'a geldik. Yolcularımızı indireceğiz. Peron burada, biraz kötü girdim perona. Bir geri yapmam gerekir mi bilmiyorum. Evet, gerekecek. Bir geri geleyim. Evet. Ne diyor? Süpersin kaptan. İşte usta şoför be diyor. Yani ki alkışlar alkışlar. <laughs> Evet, mavinin indir, valizlerini ver, bagajlarını ver herkesin. Bagaj fişlerini kontrol etmeyi unutma. on altı dakikada buraya geldik. Gaziantep Van seferimiz sorunsuz ve güzel bir şekilde oldu gerçekten. Yeni ofisimiz hayırlı olsun. Toplamda iki bin altı yüz elli beş lira cebe para girdi arkadaşlar. Gayet eğlenceliydi. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.